Hepinize merhaba arkadaşlar. Konoha Kaçkını kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni bir video ile daha sizlerle birlikteyiz. Bugün Brawl Stars'ta ödül açımı yapacağız arkadaşlar. Burada bayağı bir ödül biriktirdik Free Brawl Pass'te. Bunların hepsini bu videoda sizlerle birlikte açacağız. Hadi başlayalım hiç uzatmadan. İlk Star Drop'umuzdan açıyorum böyle, hiçbir şey çıkmadı. Şöyle yüzümüzü de alalım. Aa, Sprout'u da açıyoruz. İyi iyi. BELEŞ Sprout. Bundan da hiçbir şey çıkmadı. Aha, Sprout'ta son on. Şöyle paramızı da alalım. Aç aç aç. Lan Ender'i geçmiyor. Bu ne şanssızlık. Şöyle yüz şeyimizi de alalım. Ve Sprout'u açtık. I like trees. Evet arkadaşlar, Sprout'umuzu da açtık. BELEŞ Sprout videomuzun konsepti. Devam edelim. Yeni destansımız ne olsun? E, zaten bu yeni gelen karakter Shade. Tamam. Lan hadi senden bir şeyler destansı. Tırt. Oğlum güzel bir şeyler var ya. Sağ sol sağ sol. Yok. Hiçbir şey çıkmadı. Lan nasıl çıkıyordu ya? Bunda arada bir şeyler oluyordu arkadaşlar. Sağ üst, sağ alt, sol alt, sol üst. Yok. Hiçbir şey çıkmadı. Şöyle açalım bunu da. Sağ, sol, aşağı, yukarı. Yok. Hızlı açınca galiba bir şey oluyor arkadaşlar. Bunu çok hızlı bir açayım. Tak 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 tak. He, hiçbir şey çıkmadı. Lan bir şeyler ver. Tut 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 tut. Hiçbir şey vermiyor arkadaşlar ya. Lan bir şeyler versene ya. Enderi geçmiyor. Enderi. Bu ne şanssızlık. Yok ya. Enderi geçmiyor. Senden yüz. Hadi oğlum senden bir şeyler. Tak tak tak. Lan enderi geçmiyor. Bu ne şanssızlıktır. Güç puanlarımızı da alalım. Bakın arkadaşlar, bundan iyi bir şeyler hissediyorum. Hadi. Lan bu da enderi geçmedi. Hiçbir şeyi enderi geçmedi ya arkadaşlar. Şöyle çıkalım. Bu yeni gelen karakterimiz ne vardı bir de? Yeni bir karakter gelmişti. Neydi o karakter? Onunla oynayalım arkadaşlar. Heh. Buz ışık yılı.
I'm Buzz Lightyear. I'm Buzz Lightyear. Eskiden bunun animasyonu vardı arkadaşlar. Bilmem hatırlar mısınız? Knockout oynayalım. Böyle oyuncak hikayesi vardı. Ben animasyon olarak genelde ne izlerdim lan eskiden? Aslında bayağı izlemiştim de arabalar güzeldi. Cars. Ondan sonra minyonlar çok güzeldi. Bence bu Brawl Stars'a minyonlar gelse güzel olabilir. Hem çoğunluk çocuk oyuncu olduğu için hem de minyonlar tam çocuklara yönelik olmasa da komik bir animasyon olur olur. Bu Toys da iyi olmuş. Gel lan buraya kırmızı şortlu. Hiç vuramadık. Aa doğru ya, knockout'tu bu, ben şey zannettim. Öyle hareket lan, bir kişi üç kişiyi kesecek neredeyse. Uzaktadır uzakta. Ölecek bizimki ha. Bizimkimiz hiç düzgün oynamıyor. Aha vurdun. Aha öldün. Çık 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 çık. Oğlum çık, canın da olsun. Gerisin geriye çık. Yeme hasar. La oğlum niye hasar yiyorsun ya? Öldü bizimki arkadaşlar. Lan hiç güvenmiyorum bu takıma ya. Hepinizin ebesine nokta virgül. O bu, bu yakında bizden daha çok vuruyor ya. Bu çok saçma olmuş. Baksana çok vuruyor bu. Siz bunu kesin, ben diğerlerini keseyim. Öldüm ya. Kaybettik arkadaşlar. Neyse bu salağın kazanacağı yok. Siz diğer maça geçin. Ben burayı keseyim. Evet arkadaşlar, bu elde o kanatlı bazla girdim. Ha böyle vuran bu böyle daha iyi olur. Hadi bakalım. Gelin lan buraya. Ems. Emzi aslında rahatlıkla keseriz. Şöyle yaklaştık mı? Aynen. Lan bekle lan, sana da geliyoruz. Vur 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 vur. Şöyle bir kaçalım. Tam benim ultim de olsa keserim o ikisini.
Bizde üç kişi hayatta ama hiç güvenim yok takım arkadaşlar. Her an satabilir. Aha derken sattılar da. Seni alalım. Lan ben de sattım. Kesemedim onu. Ya hiç sevmiyorum ya şu karakteri. Aslında çok güzel karakter de üç farklı modunun olması. Aslında olabilir ha, diğer karakterlerin de böyle farklı modları olsa bayağı iyi olabilir. Oğlum nereye atıyorsun ultiyi ya? Kaybettik. Evet arkadaşlar, ben artık agresif oynamayacağım. Onlar gelsin ortaya. Şöyle atsam mı ultiyi? Aynen. Attım ultiyi de ölmeyeyim. Lan agresif oynamayacağım dedim, gene kaybettik. En iyisi arkadaşlar biz bu bazdan vazgeçelim. Bir Crow oynayalım. Yok ki bu takımın hiç kazanacağı da benzemiyor ki. Keser mi acaba onu? Hadi oğlum yap bir şeyler. Aha kesti, harbiden kesti ha. Helal lan. Helal lan Yusufi. Lan Spike sen hiçbir işe yaramadın lan. Bu çaldalar hepsi kesin. A F K taklidi mi yapıyor acaba? Harbiden A F K taklidi yapıyormuş. Şöyle vuralım. Tak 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 tak. Dur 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 dur. Daha vurma ha. Kesemedik ya. Bir tek ben mi kaldım? Bizim diğeri nerede? Bir tek ben kalmışım arkadaşlar. Abi o zaman taşır mıyım ki ya? Hiç bilmiyorum. Şöyle attım ultiyi de. Yok. Hiç taşıyamadım ya. Ya oynamıyorum bu bazı ya. Sokarım baza. Dıttırı. Lan her haritada baz ya. Lan görmek istemiyorum şu karakteri. Vuralım böyle. Aldık onu. Gel lan buraya Shelly. Atıyorum ultiyi, sen git o Shelly'yi hallet. Lan atamadım ya. Aha attı lan, helal lan Voice. İyi iyi, bu Voice'de bir şeyler var. Lan gene mi attı? Oy oğlum dedim, gene attı sanki.
Pas pas pas. Oğlum sen de pasla bana voice. Pasla oğlum bana. Neyse kendisi attı. İyi iyi. İyi takım olduk ha. Lan tekrar oynaya basmayan oç. Aa tekrar oyna yok. Lan niye tekrar oyna yok? Hadi oğlum senden bir şey. Oy. La oğlum ne sevinmiştim karakter verir diye. Verme. Hayret, Buzz yok. İlk defa. Bir maçta Buzz gelmedi arkadaşlar. O kutular bizim lan. Alalım onu. Vur vur vur. Atlayalım buradan. Miau. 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 Evet arkadaşlar, Barley'e de atlayalım. Miau. Miau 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 miau. Evet, onu da çok kolay aldık. Var mı başka kimse? Bakalım sağa sola. Miau. Saklanalım böyle gidelim ona. Miau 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 miau. Onu da aldık. İyi iyi. Lan gene Buzz diyecektim. Buzz yok. İki tane Buzz varmış. Lan görmek istemiyorum şu karakteri. Her el istisnasız Buzz diyorum ya. Neydi o karakterin adı? Looking at me. Lan siz bize mi oynuyorsunuz? İkisi de atacağı. İyi eşleşme. Bunlar alırlar mı bizi? Alabilirler ha. Kokoreç. Lan bizimki öldü. No. Gel gel team. Team. Team bitch. Lan vurma team. Team team team. Lan sen de onlara vurma team. La bak team yapmalıyız. Lan ben team diyorum, ben adamlara vuruyorum. Lan bir ultim dursun, dolsun, bir kakav yapalım. Lan bu şey beni kesecek.
Ya bir ultim gelmedi ya. Şeyin hiperi var. Ama benim ona hiç güvenim yok. Bakalım ne yapacak. Ben doğana kadar ölmese iyidir. Hadi oğlum Brock, bir ultinle hiperle bir takımı bitirebilirsin. O o takımı bitirmeyi tercih etti. İyi iyi olabilir. Lan bunlar niye bize oynuyor? Lan siz ne ayaksınız lan? Kakao! Öldü mü onlar? Lan diğer takıma, diğer takıma. Ya bu Brock ne salak ya. O ulti aşağıya atsa ikinci olacaktık. Ulan Brock. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz dislike atıp yorumlarda söylemeyi unutmayın. Hadi görüşürüz, bye.